Çeker çeker otur. Oğlum gelsene.
Çeker çeker.
Selçuk gelsene.
Evet. Tamam. Evet Nail abi, senin de senden birkaç sosyal mesaj alalım.
O nasıl bir şey?
Burada olmak nasıl bir duygu?
Vallahi güzel bir şey ama havuzda olmak daha güzel bir şey.
<laughs> Yok abi, sen şimdi bu tarafa yönelik bir şeyler söyle. Birkaç fazla bir şey söyle.
Ama yine de daha kalabalık olmasını isterdik.
Yani. Yenge sen bir şey söylemek ister misin? Sen Selçuk.
Gel gel.
Tamam dedene.
Seda söyleyecek şampiyon Fener.
Ah. Arif Tur'a gösterirsiniz bunları. <laughs>
Vallahi. Bir de keşke karıştıralım.
İnternette keşkek tamam olur. Olur olur. Olur.
Bak.
İstersen fotoğraf da çekelim.
Yok abi, fotoğraf isterim. Fotoğrafı YouTube'dan vur gitsin.
Bir de keşkeği karıştıralım şöyle.
Tamam abi keşke. Evet.
Hadi toplumda oynayın ha.
Yengem bir daha çekelim. Şöyle Seda'ya.
Annem nerede?
Annen şurada bak, şurada. Yukarıda. Evet, size çekiyoruz.
Yavaş yavaş hızlı gidiyor.
Abi şey olmaz, şey olmaz. İyidir iyidir. Alemin yakışıklısı Nevzat. Karakışla Ahmet.
Çek.
Adil Ağa'nın oğlu.
Evet, aynen öyle.
<laughs> Aynen öyle. Adil Ağa, köyün ağası. Adil Ağa. Kepçe bilmiyorum ki Nail abi. Evet, iki amcaoğlu. Nail Tur, Hüseyin Tur.
Ulan nerede bunun suyu?
<laughs> Suyu eksik diyor Nail Tur.
Vallahi ben bu suyu yok ha.
Nail abi bu işi nerede öğrendin abi?
Bu işi köyde öğrendik.
Kaç yıldır bu mesleği yapıyorsun?
15.
Vay yeter lan.
Ama
Para alacağım bak size.
Ya ne yapalım ya?
Günde 70.
<laughs>
Vallahi yeter ha.
Resim çektirenden 10 milyon. İnan ki ona kağıt para alacağım bak şimdi.
Yeter bu kadar.
Nerede temizleyeceğim şimdi?
Yeter mi Nail abi?
Ulan Hüseyin öğret, nerede Hüseyin?
Resim çektirenden 10 milyon. Hüseyin abi.
Hüseyin öğret, nerede temizleyeceğim?
2 dakikada görüşüyorum.
Öğret ha.
Oğlum öbür tarafı da ben yapayım.
<laughs>
Tamam bu kadar.
Süpersin Nail abi.
Evet abi, senin var mı böyle bir görüntü?
Yok, ben onu istemiyorum.
Tabelayı da açalım en iyisi, tabelayı açalım. Evet. Nail abi tabela açın, tabela. Evet.
Bak şimdi 10 kağıda kaçtık bak. 10 kağıdı ver. Şimdi 10 kağıt, beşer kağıt, 2, 4, çekme.
Evet.
Hey.
Kayıt yok, kayıt diye bir şey yok.
Başlangıç.
Toplamayı ben yapacağım.
Başlangıç yapalım hadi, gözünü seveyim.
Evet.
Hemen. Hemen şuraya sizi atalım şöyle.
Tamam. Süper. Süper abi, süper. Evet. <laughs> Evet, süper. Teşekkür ediyoruz.
Hemen şuraya atalım şöyle hadi. Hadi canım.
Evet.
5 daha atalım. 5 daha, 5 daha, 5 daha, 5 daha. Başka çare yok bu işin.
Evet. Nail Tır'dan saat 10 milyon lira.
Allah bereket versin. Buyurun beyler, resim çektirmek isteyen.
He, 5-5 Hüseyin Tır'la Nail Tır 5-5.
Şimdi
Allah razı olsun.
Yok mu resim çektirmek isteyen?
Allah razı olsun. 5.
Keşkek pazarı kapanıyor.
Hazır mı?
tamam dersen biz kadınları çekiyoruz.
Tamam tamam.
Ağlar gidiyor ağlar.